Keşke hiç tanımasaydım unutursun.
O günden beri hep karşılaşmak istiyorum seninle.
Adını koyun oğlum şunun artık.
Tamam dedi diyorum.
Merhaba Gözleri Karadeniz izleyicileri. Heyecanla beklenen 3. bölüm fragmanı sonunda yayınlandı ve yeni bölümde bizi nelerin beklediğine dair bomba gibi ipuçları verdi. Romantizm, aile içi çatışma ve sarsıcı olaylar, gelin bu fragmanı birlikte analiz edelim. Fragmanın ilk anları iki karakter arasındaki romantik gerilimi gözler önüne seriyor. Bir karakterin diğerine söylediği "Gel desen gelirim ben" sözü derin duyguların itirafı gibi duruyor. Peki bu romantik anlar bir evlilikle mi taçlanacak? Fragmandaki bir yüzük sahnesi akıllara hemen bir evlilik teklifi olasılığını getiriyor. Ancak bir karakterin "insan mecbur kalınca tamam der" sözü bu kararın ardında zorunluluk olduğunu düşündürüyor. Fragman aile içindeki gerilimin giderek arttığını gösteriyor. Yaşlı bir kadın adeta bir aile resti çekerek "Ne Asiye ne Azil denen o çocuk bu aileden" diyor. Bu sözler Asiye ve Azil'in aileden dışlandığını ve yeni bölümde büyük zorluklarla karşılaşacaklarını gösteriyor. Aynı kadın "Bir yanlışını daha görmek istemiyorum" diyerek genç karaktere karşı tehditvari bir tavır sergiliyor. Bu da aile içi çatışmaların daha da derinleşeceğini kanıtlıyor. Fragman sadece duygusal gerilimleri değil, aynı zamanda dramatik olayları da işaret ediyor. Bir karakterin suya düşmesi izleyiciyi şok edici bir sürprizin beklediğini gösteriyor. Bu kaza mı yoksa bir kumpas mı? İşte bu sorunun cevabı yeni bölümde ortaya çıkacak. Tüm bu gerilimin arasında ise bir çiftin tutkulu bir şekilde öpüştüğü sahne dizinin aşk temasını güçlü bir şekilde koruduğunu gösteriyor. Kısacası Gözleri Karadeniz'in 3. bölümü hem romantik hem de gerilimli sahnelerle dolu olacak. Aşk ve nefretin iç içe geçtiği bu bölümde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Peki siz bu fragman hakkında ne düşünüyorsunuz? Asiye ve Azil bu aile çatışmasından nasıl etkilenecek? Diziye destek olmak için kanalımıza abone olup yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.